Beyler bu egoist bak. Ben size söyleyeyim.
Ne egoisti?
Bence bunu hiç takip etmeyin.
Hayır yalan. Ben vid-, beyler, beyler video çıksın diye yaptım.
Şaka. Takip edin. Şakasını yap. Bak bak. Diyorsunuz mu? Arkadaşını satıyor.
Yok.
Ayıp be.
Kanka video çıksın diye yaptım, kusura bakma. Adamlar kaçlı team, ikili mi?
Utanmazsa pazarda beni satar.
Ne olarak kanka?
Bak bak. Diamond Store.
<laughs> Tam bir şerefsizim ya. Hadi bakalım.
Neyse.
Adamların oha oha full iron setler. Team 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 pohunu yedim team.
Görürsün adamlar team.
Team team tamam, ağzına sıçtım. Çocuk senin. Sik onu.
Bak sen hiç karışma bak.
Ben hiç karışmayacağım ya.
Adamlar halletsin.
Sikime takmayacağım.
Clean up'a git.
Zaten amacım o. Amcık vur vur vur, kes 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 kes. Kes ağzına bile sıçarsın sen onun.
Hadi hadi bas bas.
Katniss attım la. Gapple'ımı yiyeyim dalayım adama. Gapple'cığımı yedim. Ve de oyunu az aldık. Abi o adamın kılıcı yok. Neredeyse.
G G.
Video çıktı.
Diamond kılıcı var.
<laughs> Yemin et.
He valla.
Hadi lan kaçma.
Şaka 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 yaptım. Bir de yemin ettim çarpılacağım.
Allah.
Videoda çarpılan çocuk.
Allah çarpacak kanka seni. Adam da mı Gapple yedi?
Bu aynen.
Oha. Güzel okladı şerefsiz.
Aynen. Bas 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 bas. Bas bas bas.
Hop ok, okladım bir tane.
Boş ver bas. Yüzde yüz bir kalbi vardı bak. Öyle bir okladın ki sen gördüm.
Daldım.
Emin değilim de bir kalbi var.
Ki, aynen bir kalbi varmış. Neyse beyler, iyi günler, oyunlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ee, bye bye. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Dur soyunmadan olmaz.
Ben sana.
Ha tamam. Sizleri seviyorum.
Nasıl? Yedi.